Herkese merhaba. 2026 ve sonrasına damga vuracak, geleceğe gerçekten de hazır iş modellerini konuşmaya ne dersiniz? Eğer rekabette bir adım öne geçmek gibi bir derdiniz varsa doğru yere geldiniz demektir. O zaman hiç vakit kaybetmeden direkt konuya girelim ve şu soruyu soralım. 2026'da kazanan bir iş modeli dediğimiz şey tam olarak neye benziyor? Yani bu değişen dünyada başarılı olmak için ne gibi özelliklere sahip olması lazım? Gelin cevabı birlikte bulalım.
Bakın, her şey aslında şu çok güçlü cümleyle başlıyor. Şirketler eleman istemiyor, otomasyon istiyor. Bu cümle modern ekonomideki o devasa değişimi, yani insan gücünden akıllı sistemlere geçişi o kadar güzel özetliyor ki. Zaten birazdan konuşacağımız bütün iş fikirlerinin de tam kalbinde işte bu gerçek var.
Peki bugün neler konuşacağız? Yol haritamız oldukça net. Önce 2026'nın genel havasını bir anlayalım. Sonra 3 tane ana iş modeline dalıyoruz. Yapay zeka ajansları, modern emlak fırsatları ve dijital ürün imparatorlukları. En sonda da tüm bu başarılı modellerin ortak noktasını, yani 10 meşhur kazananların formülünü masaya yatıracağız. Evet, ilk olarak 2026'nın iş dünyasını şekillendiren bu yeni gerçeği, yani otomasyon çağını bir anlamamız lazım. Artık olay şu, şirketler verimliliği ve ölçeklenmeyi her şeyin ama her şeyin önüne koyuyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Neden insan gücü gerektiren işler yerine otomatikleşebilen, akıllı çözümler sunan iş modellerinin zirveye oynadığını.
Tamam, o zaman hadi dalalım konuya. Madem şirketler otomasyon istiyor, o zaman onlara bunu satmak en mantıklı başlangıç noktası olmaz mı? İşte karşınızda yapay zeka ajansları. Gerçekten de bu, yapay zeka devriminden direkt olarak faydalanıp yeni nesil bir iş kurmanın en akıllıca yolu olabilir.
Peki ne demek bu yapay zeka destekli mikro ajans? Tanımı aslında çok basit. Tek başınıza kurup yönetebileceğiniz ve şirketlere aylık abonelik modeliyle çeşitli otomatik hizmetler sunduğunuz bir iş modeli. Yani düşük maliyet, maksimum verimlilik.
Ne gibi hizmetler sunabilir bu ajans? Mesela 3 tane çok popüler örnek vereyim. Şirketlerin müşteri destek süreçlerini tamamen otomatikleştirebilirsiniz. Yapay zekayı kullanarak saniyeler içinde harika reklam metinleri üretebilirsiniz. Hatta sosyal medya içeriklerini ve videolarını bile otomasyonla hazırlayabilirsiniz.
Ve şimdi gelelim en heyecan verici kısma, yani paraya. Kazanç potansiyeli ne kadar? Sıkı durun, ayda 25 bin euro. Evet, yanlış duymadınız. Düşünsenize, tek bir kişinin yönettiği bir işten bahsediyoruz. Bu rakam, otomasyonun ve doğru modelin gücünün ne demek olduğunu resmen gözler önüne seriyor.
Size hemen uygulanabilecek bir de ipucu vereyim. Herkese her hizmeti sunmak yerine ajansınızı belli bir nişe odaklayın. Mesela emlak ve otel sektörleri. Bu sektörler otomasyona o kadar aç ki yüksek bütçeli müşteriler bulabileceğiniz harika alanlar.
Şimdi ikinci büyük konumuza geçiyoruz. Teknoloji ve yeni iş modelleri. Emlak piyasasını nasıl baştan aşağı değiştiriyor ve bu alanda nasıl yüksek değerli ama bir o kadar da düşük riskli fırsatlar yakalanabilir? Hep birlikte göreceğiz.
Modern emlak dünyasında 3 tane inanılmaz fırsat var önümüzde. Birincisi yatırım otel satışı. Düşünsenize, tek bir satıştan 300 bin euroya varan komisyonlar kazanabiliyorsunuz ve bunu hiç sermaye bağlamadan yapıyorsunuz. İkincisi potansiyel müşteri bulma sanatı, yani lead üretimi. SEO'yu iyi kullanırsanız sürekli bir gelir akışı yaratabilirsiniz. Üçüncüsü ise kiralama yönetimi. Başkasının evini yöneterek mülk sahibi olmadan %30'a varan komisyonlar kazanmak. Kulağa harika gelmiyor mu?
Peki bu işi bir sonraki seviyeye nasıl taşırsınız? İşte size bir fikir. Yapay zeka destekli çeviri ve anlık yatırım geri dönüşü hesaplama araçları olan, özellikle yabancı yatırımcılara odaklanmış çok dilli bir emlak platformu kurduğunuzu hayal edin. Bu, pazardaki çok büyük bir boşluğu doldurabilir.
Ve geldik üçüncü büyük konumuza: dijital ürün imparatorluğu. Buradaki olay tamamen şu, fiziksel bir ürüne ihtiyaç duymadan, sıfır stok maliyetiyle ve neredeyse %100'e yakın kar marjıyla nasıl bir iş kurabilirsiniz? İşte bunun cevabını arayacağız.
Bir dijital imparatorluk kurmanın aslında iki ana yolu var. Birincisi niş e-ticaret. Yani belli bir iş koluna yönelik, az sayıda ama çok karlı fiziksel ürünler satmak. İkinci ve bence daha heyecan verici olan yol ise bilgi ürünleri. Bunların stok maliyeti falan yok. Bir kere üretiyorsunuz, sonsuz defa satıyorsunuz. Eğer niş e-ticaret yolunu seçerseniz, işte 2026 için potansiyeli çok yüksek birkaç alan. Mesela şirketlere yönelik premium alkollü içecek satışı veya otellere özel ürünlerin tedariği ya da büyük firmalar için tasarlanmış özel kurumsal VIP hediye paketleri.
Dijital ürün tarafındaysa somut örneklere bakalım. Mesela Avrupa'da yatırım rehberi gibi bir e-kitap ya da Polonya'da şirket kurma üzerine detaylı bir video kursu hazırlayabilirsiniz. Ama en karlı model ne derseniz, video, PDF ve birebir danışmanlığı birleştirdiğiniz o yüksek değerli paketler. İşte para orada.
İyi de bu dijital ürünleri kime satacağız? İşte size mükemmel bir büyüme motoru. YouTube. Avrupa'da yaşam, finans ya da kişisel başarı hikayeleri gibi konularda gerçekten değerli içerikler üretirseniz, ürününüzle ilgilenme potansiyeli en yüksek kitleyi mıknatıs gibi kendinize çekersiniz. YouTube size bedava trafik sağlar, siz de bu trafiği satışa çevirirsiniz. Bu kadar basit.
Ve şimdi tüm bu harika fikirleri birleştiren, hepsinin özünde yatan o ortak prensipleri ortaya çıkarma zamanı. İşte 2026 ve sonrasında başarılı olmanın anahtarını oluşturan o adeta sihirli formül.
Peki tamam, tüm bu başarılı işlerin ortak noktası ne? Yani o kazananların formülü ne? Aslında dört temel özellik var. Birincisi, işiniz dijital olacak. Bu size sınırsız bir oyun alanı sunar. İkincisi, abonelik ya da komisyon gibi tekrarlayan bir gelir modeliniz olmalı. Yani finansal istikrar. Üçüncüsü, ki bu çok önemli, iş tek bir kişi tarafından yürütülebilmeli. Bu size hem hız kazandırır hem de maliyetleri sıfırlar. Ve son olarak dördüncüsü, işiniz uluslararası pazara açılabilmeli. Yani büyümenizin önünde hiçbir sınır olmamalı.
Evet, tüm bu bilgileri, modelleri ve formülü konuştuk. Şimdi en önemli soruya geldik. Peki siz bu kazananların formülünü alıp kendi fikrinize, kendi projenize nasıl uygulayacaksınız? Unutmayın, geleceği şekillendirecek olan bu sorunun cevabı sizde.